Merhabalar canım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizler için yapacağım bu açılımı canım benim. Neyse halınız o çıksın, falınız diyelim. Zamansız zamandan bir kahve falı. Canım benim, sen de niyetini tutuyorsun. İki insan birbirine sırt dönmüş, bir küslük yaşanmış, bir kırgınlık yaşanmış. Nedenini sen bile bilmiyor olabilirsin. Ya da işte canım benim bu insan seni kırmış, üzmüş olabilir. Ama şöyle bir baktığım zaman bu insan senden özür dileyecek, af dileyecek yaptıkları için. Belki hane içindeki eşin kalbini kırdı, belki iş yerinden bir yeri, bir kişi, belki bir komşun, bilemeyeceğim. Belki de hani sevdiğin insan burada senden özür dileyecek. Ve yukarısına baktığım zaman şurada 3 rakamı belirdi ve kısmetler dolmuş. 3 gün, 3 hafta içerisinde kısmetler başından aşağı yağacak. Bunu bekle canım. Bunu göreceksin zaten. Bunu hissedeceksin. Haydi bakalım. Şöyle çevirelim. Açalım bakalım sizlere için, sizler için. Şöyle toplu bir sıkıntı. Toplu sıkıntının ortasına düşmüşsün. Aşağı doğru iniyor bu sıkıntı. Zamanla bu sıkıntın hafifleyecek. Bu derdin, üzüntün neyse geçecek canım benim. E harfi çıktı. Belki işte ev almak istiyorsun, başka işlerle uğraşıyorsun. Bu içinde E harfi var. Sevdiğin insanın içinin isminde hani böyle E harfi geçiyorsa bu insanla görüşeceksin. Belki de sağlıksal bir sorundur canım benim. Bununla uğraşıyor olabilirsin. Şurada bir yola çıkılıyor. Yol çok temiz, aydınlık çıkmış. Gideceğin, gezeceğin yerler var. Hane halkıyla birlikte ziyaret edeceğin yerler var. Aynı zamanda size gelen de 3 kişi var canım benim. Kapını çalıyorlar. Bu hayırlı bir mesele için olabilir. Belki bir evlilik işiniz var. Belki işte başka işleriniz var. Canım benim, kapın çalınıyor artık. Bu 3 kişi gelip misafir olmuşlar size. Evet, şurada iki yerden paran geliyor canım benim. Bu iki yerden gelen para seni çok rahatlatacak. Böyle hem de böyle verici olacaksınız. Sadaka mı vereceksiniz artık bu gelenden? Yoksa işte bir şeyler mi dağıtacaksın bilmiyorum. Bir iş yeri de kurulabilir bu parayla. Bu kadar büyük bir para geliyor size.
Bir sınava hazırlanıyor olabilirsiniz. Herhangi bir sınav bilemeyeceğim canım. Başının önünde, masanın önünde oturmuş ders çalışıyorsun. Bir şeylerin sınavını verecek olabilirsin. Belki bir hani ehliyet sınavıdır, belki işte başka KPSS'dir, bilemeyeceğim. İşte bu sınavlarınız hangisi ise sanki bunlar için çok çaba, emek vermişsin. Bunların sonucunu da alacak olarak çıkmışsınız canım benim. Arkanızdan biri o kadar güzel dua ediyor ki. Annenizdir, babanızdır, sevdiğiniz bir insandır. Bunun duasını almak sizin işlerinizi kolaylaştıracak. Evet, burayı yorumladık. Ayrıca şurada sinsilik yapan bir insan var. Hane içerisine dalmaya çalışıyor. Yılan gibi çıkmış ama hanenin dışında kalmış. İçeri kadar ulaşamamış şekilde çıktı. Bu çok yakın çevrenden biri. Aman buna dikkat et. Şurada bir telefon haberi alıyorsun. Telefondaki bir görüşmen çok güzel geçecek canım benim. Bu görüşmeyi yaptıktan sonra mutlu olacaksın. Şöyle süzdürüyorum. Canım benim burada. Şimdi şurayı görebildin mi? 40 ayaklı bir adam çıkmış. Bu adam aslında yalancı bir adam. Bu adam biraz böyle hileli bir adam. Bu zamanlar içerisinde yapacağınız işlere dikkat edin. Atacağınız imzalara, yapacağınız ilişkilere, kuracağınız ilişkilere, yapacağınız işlere aman ha dikkat edin. Adam sağlam bir adam değil gibi çıkmış. Belki bir kadındır, belki bir adam. Bilemeyeceğim. Bunda hem de bir çekişmen var. Şuradaki sensin, buradaki bu adam. Ağzınızda bir kuş. Bir o çekiyor, bir o sen çekiyorsun. Anlaşmazlık durumu yaşadığın her neyse sende kalacak gibi. Böyle altyapınız çok güzel çıkmış. Arkandan da seni insanlar destekliyor canım benim. İsminin içerisinde T, M, C harfi olan bir de A harfi olan bir insanın sana çok büyük desteği olacak. Hane büyüklerinden olabilir canım benim. Yakın çevrenden olabilir. Bir ortama dahil oluyorsun. Bir yere kendini yazdıracak olabilirsin. Kurstu, spordu, başka şeylerdi. Yani alternatif olarak hayatına getireceğin güzel bir yer var. Buraya gideceksin. Bir toplu gruba dahil olmuşsun. Belki de bu işin anlamında hani toplu bir grup şeklinde vereceğim bir proje vardır. O şekilde bir olayınız desteklenir şekilde çıkmış.
Sağlıksal sıkıntılar bir türlü peşini bırakmıyor gibi. Bedensel yorgunluklar olabilir. Ruhsal anlamda kendinizi belki iyi hissetmiyorsunuz. Ama böyle dalga dalga çıkmış. Sanki böyle bir dalga, bir deniz sanki böyle gelecek üstünüzden şöyle hafiften bir geçecek de o sıkıntılar, o rahatsızlıklar geçecek. Böyle şifa bulacaksınız gibi çıkmış canım benim. Evet, sizler için yorumumu yaptım. Abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın canlarım.